Üçüncü soruda ne diyor? Hangileri girmemektedir kanun kapsamına?
Evet.
Girmemektedir.
Girmiyor.
Haksız fiilden girmemekte.
Girmiyor hocam, Denizli.
Üçü de girmiyor.
Üçü de girmiyor.
Değil mi? Üçü de girmiyor.
Evet.
Üçü.
Akitten doğuyor. İktisaptan
Diyarbakır.
Bir daha bakın.
Haksız fiilden, iktisaptan ve akitten.
doğan alacak.
Üçü de girmiyor.
Haksız iktisap biraz önce anlatmış mı?
Ekipten o.
Doğru doğru. D şıkkı arkadaşlar.
D.
Evet, burada haksız fiilden girmiyor.
Hocam orada mısın?
Bakın açıkladık. Devlete, il özel idare, belediyelere ait olan vergi, resim, harç, para cezası, mahkeme masrafları girdi.
Evet.
Soktuk onun içine, değil mi? Ama ve lakin haksız fiilden girmiyor dedik.
Evet.
Haksız iktisaptan girmiyor dedik. Bakın ilk başta devlet soruda devletin il özel idare, belediyelerin der ama altına ne yazmış? Akitten, haksız iktisaptan, haksız fiilden dediği için arkadaşlar bunlar girmediği için her ne kadar devlete, il özel idare, belediyeleri olsa da bu tür fiiller aslında medeni kanun, icra iflas kanunu ve borçlar kanunu ilgilendirdiğinden dolayı kanun kapsamında yer almıyor. Tamam mı? Çok güzel.
Evet.
Evet.
Devam ediyoruz. Dördüncü soru.
Vergi usul kanunları hükümleri hocam.
Vergi usul kanunu.
Kanunu.
Evet.
Doğru değil mi? Vergi usul kanunu.
Evet.
6183 sayılı kanun dedik ki usul kanunu, vergi usul kanunuyla beraber iç içe. Demek ki 6183 sayılı kanunda yapılacak tebliğler ve sürelerin hesabındaki hükümler vergi usul kanunu hükümlerine göre uygulanıyor. Peki bununla ilgili olarak örnek verecek olanınız var mı? 6183 ne zaman tebliğlerde vergi usul kanunundan yararlanıyor?
Bildirimler. Bildirimlerde ve sürelerdeydi hocam. Vergi usul kanunundan yararlandı.
Başka nerede var? Bildirim ve süreler diyorsunuz.
Evet.
Yararlanıyor. Bildirimle ve sürelerde yararlanıyor. Hatta burada teminat istemeyle ilgili teminatta 15 günlük süre var ya, o 15 günlük süre aslında vergi usul kanunu da geçerli.
Şu değerli. Evet.
6183 sayılı kanunda 15 günlük süre yok. Oradan alıntı aslında arkadaşlar. Kanunun içerisine yerleştirilmiş. Normalde 15 günlük diyor teminatın paraya çevrilmesinde 15 günden az olmak üzere mükellefe bilgi yazısı yazılır. Ona göre teminat paraya çevrilir dese de vergi usul kanunu hükümlerinden yararlanmış. Aynı zamanda vergi dairesi tebliğleri nasıl yapıyor? Posta yoluyla yapıyor, değil mi? İlan yapıyor. Memur eliyle yapıyor.
İlanlar yapıyor.
Değil mi? Genelde ana kural posta yoluyla tebliğ değil mi vergi usul kanunundaki?
Evet.
Ama ve lakin
Evet.
Evet.
vergi usul kanunundaki bu tebliğ usulü 6183'e nasıl geçiyor? Bakıyorsunuz icra servisi bazen memur eliyle tebliğ de yapabiliyor. Bakın değil mi? Tebliğ usullerinden yararlanıyor.
Evet. Evet, evet.
Nerede yararlanıyor? Vergi usul kanundaki tebliğ hükümlerinden yararlanıyor. Nasıl yararlanıyor? Özellikle icra satış servisindeyim. Gayrimenkul satış ilanını hazırladım. Zarfa koydum. Yakın bir bölgede. Kimle tebliğ yapacağım? Memur eliyle. Yani kimi gönderiyorum? İcra memurunu. Tebligatı yapıp satış dosyasına koyuyorum. Biliyorsunuz gayrimenkul satış ilanlarının mutlaka mükellefe tebliğ edilmesi gerekir. Tebliğ edilmezse satış sakatlanır. Dolayısıyla buradaki tebliğde artık memur eliyle de ben burada vergi usul kanunu hükümlerini bir araya sokabiliyorum. Yani dolayısıyla 6183 sayılı kanundaki tebliğlerde, sürelerde de vergi usul kanunu hükümlerinden mutlaka yararlanıyor arkadaşlar. Burada tebligat hükümleri demiş soruda. Tebligat usulü hakkındaki kanun demiş. Ama ve lakin bizim kanunda zaten diyor ki 6183 sayılı kanun vergi usul kanunu tebliğ hükümlerinden yararlanır diyor. Zaten söylemiş yani.
Evet.
5. Soruya bakalım.
Ceyhan.
İhtiyar heyeti.
Evet.
Hayır.
Hayır, muhtar.
Haciz varakası ihtiyar heyetine.
Evet, muhtar.
Muhtar mıydı?
Muhtarlığa. Evet.
Hı hı.
Var.
Ödeme
5.
Şimdi sınav hazırladım.
Ödeme emri muhtarla haciz varakası ihtiyar heyetine.
İhtiyar heyeti.
Arkadaşlar ödeme emri ve mal bildirimleri muhtarlığa,
Evet.
haciz varakaları ihtiyar heyeti kurulunu.
Evet.
Unutmayalım.
Evet, şimdi ben onunla ilgili bir soru hazırladım. Dedim ki soruda köylerde ödeme emri tebliği ve köylerde menkul mal hacizi yapmaya yetkili makamlar dedim. Arka arkaya sıraladım soruyu. Güzel bir soru oldu bana göre. Köylerde arkadaşlar, arkadaşımızın dediği gibi mal bildirimiyle burada ödeme emri tebligatlarının <coughs> pardon, bir kere ödeme emri tebliğiyle mal bildirimlerinin muhtarlık kanalıyla yapıldığını bileceğiz.
Muhtarlığa.
Ama ve lakin menkul mal haczinin arkadaşlar köy ihtiyar kurulu tarafından yapılacağını bileceğiz arkadaşlar. Tamam mı?
Evet.
Evet.
Yani burada cevabımız muhtarlık vasıtasıyla olacak değil mi değerli arkadaşlar?
Evet.
Evet, C şıkkı.
Sadece menkul mallarda mı ihtiyar heyeti?
Evet, orada muhtar girmiyor.
Hacizlerde.
Hacizlerde yani.
Haciz işlemlerinde.
Anladım.
Yetkili makam o. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz.
Tamam.
6. sorumuzdayız.
Denizli hocam.
Denizli.
Denizli.
Evet.
Peki Denizli teminat isteme, ihtiyati haciz, ihtiyati tahakkuk nedir? Kamu alacağının korunmasının asliydi değil mi?
Koruma tedbirleri.
Biz dedik ki orada ayırdık. Diğer koruma hükümleri var. Bir de asli dedik. Teminat isteme, ihtiyati haciz, ihtiyati tahakkuk bunlara giriyor. Ama ve lakin diğer koruma hükümleri, rüçhan hakkı, işte limite şirketlerdeki sorumluluk, iptal davaları gibi burada saydık onların hepsini. Bunlar da diğer koruma hükümlerine giriyor. Burada cebren takip ve tahsilat niye girmiyor? O da bir koruma hükümü mü?
Burada koruma yok hocam. Bu cebre tahsil ediyoruz artık.
Kesin. Evet.
Korumuyoruz. Alıyoruz elinden her şeyi.
Peki soru soru üzerine açıyoruz.
Fatih.
Cebren takip usulleri neydi? 54. madde.
Ortaklığın feshini istemek,
Emin misiniz?
Ya
teminatın paraya çevrilmesi.
Ortaklığın feshini istiyor muyduk?
Evet.
Emin misiniz?
Cebren takipte mi?
Evet. Cebren takip usulleri neydi?
Yok muydu hocam? İflas, iflas,
Cebren kefilin
54. maddeye bakın.
iflasın.
takibini istiyor.
54. maddede ne yazıyor? Bir kere diyor borçlunun haczedilecek mal varlığının haczedilmesi, borcuna yetecek kadar mal varlığının haczedilmesi diyor.
Evet.
Teminatın paraya çevrilmesi diyor.
Teminatın paraya çevrilmesi.
Ayrıca iflas diyor.
Kefilin takibi,
Kefilin takibi iflasın istenmesi.
borçlunun iflasının istenmesi.
Orada var mı öbür dediğimiz şey? Yok.
Ne?
Değil mi? Ortaklığın feshini isteme var mı? Yok. O ayrı bir madde.
Ya yok, evet.
Değil mi?
Evet.
Aynen. O diğer koruma hükümleri.
İflas.
Onda neydi?
Evet.
Orada da biz kolektif şirketlerle şahıs şirketlerine isteyebiliyorduk.
Evet. Evet.
Sermayesi paylara bölünmüş şirketlerde isteyemiyorduk ortaklığın feshini. Onun püf noktası oydu.
Evet.
Evet, burada cebren takip ve tahsilat girmeyecek. 54. maddeyi anayasa gibi bileceksiniz arkadaşlar. 54. maddede aşağıdakilerden hangisi cebren takip usullerinden değildir diye bir soru gelir. Sınavda gelir derse eğer bu şekilde, o zaman cebren takip usulleri de neymiş?
Evet.
Bir kere borçlunun mal varlığına yetecek hacizlerin yapılması, değil mi? Teminat vermişse teminatın paraya çevrilmesi, borçlunun iflasının istenilebilmesi ve kefilin, şahsi kefilin takibi arkadaşlar.
Kefilin takibi.
Cebren takip usulleri.
Takip.
Evet, bir dakikamız var. Bağlanıp tekrardan derse giriyoruz. Ara vermiyorum. Tamam mı? Devam ediyoruz.
Soruyu kaydır hocam,
Tamam.
Tamam hocam.
çözeriz hemen.
Efendim?
Soruyu kaydır.
Soruyu kaydır da.
Soruyu yukarıya doğru çevir, çözeriz.
Kaydıracağız da
7 diyor hocam. Bakalım da çözelim diyor.
dakika var. Bir dakika. Bağlanın, tekrar çıkayım, bağlanın. Oldu mu?
Evet, tam okudum ya, tam çözecektim.